Selamlar, ben Mert ve bugün size FlexoGift uygulamasını anlatacağım.
Sodexo'yla işinize gelecek.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mert Bey, FlexoGift nedir?
FlexoGift, Sodexo'nun kurumsal ödüllendirme alanında sunduğu, bir çalışanın gerçekten ihtiyaç duyduğu desteğe ulaşması için tasarlanmış, zengin kategori ve marka içeriklerini barındıran, kolay, esnek, %100 dijital bir uygulama.
Çok güzel. Peki bir çalışan FlexoGift'i nasıl kullanır?
FlexoGift'i kullanmak çok basittir. Öncelikle firmanız tarafından size bir FlexoGift harcama limiti tanımlandığında Sodexo tarafından SMS'te bilgilendirilirsiniz. Bu SMS'i aldıktan sonra yapmanız gereken telefonunuzun markasına göre App Store, Google Play Store ya da Huawei App Gallery'ye girerek FlexoGift araması yaparak uygulamayı telefonunuza kurmak. Uygulamayı telefonunuza kurduktan sonra profil yaratıyorsunuz ve uygulamaya giriş yaptığınızda tanımlı harcama limitiniz hesabınızda sizi bekliyor oluyor. Burada kritik bir nokta var. Profil yaratırken kullanacağınız cep telefonu numarası firmanız tarafından da bilinen ve bu siparişte kullanılan cep telefonu olursa herhangi bir karışıklığın önüne geçmiş olursunuz.
Süper. Peki Mert Bey, bildiğim kadarıyla FlexoGift'in içerisinde birçok marka var.
Aynen.
Bu markaları nasıl seçiyoruz? Onlardan nasıl alışveriş yapıyoruz?
İşin en eğlenceli kısmı burası. FlexoGift'e giriş yaptığınızda sizi tanımlı harcama limitiniz ve o limitle çek alabileceğiniz onlarca farklı marka bekliyor oluyor. Ve siz bu markalardan diledikleriniz için anlık olarak çek yaratıp o anda da harcamaya başlayabiliyorsunuz. Örneğin size tanımlı olan harcama limitinden 500 TL'siyle market kategorisinde bir çek almak istiyorsunuz diyelim. Bunu saniyeler içerisinde yapabilirsiniz. Hatta gelin beraber yapalım. Uygulamayı açtıktan sonra tanımlı limitimi görüyorum ve çek al butonuna basarak tanımlı kategori listesine giriş yapıyorum. O kategori listesinden market kategorisini bulup market kategorisinde yer alan farklı markaları görüntülüyorum. Bu markalardan tercih ettiğim markanın detayına girip çek listesini görüyorum ve o çek listesinden de istediğim tutar olan 500 TL'yi buluyorum ve çeki al butonuna bastıktan sonra uygulama anlık olarak bu çeki yaratıyor ve işte çek yaratılması tamamlandı ve profilime eklendi. Bu çekte anlık olarak harcama yapabilir durumdayım. FlexoGift ile çek almak işte bu kadar kolay.
Harika. Peki bir çek seçtik diyelim. Sonra da fikir değiştirdik. Değiştirebilir miyiz o çeki başka bir markanın?
Kesinlikle değiştirebilirsiniz çünkü FlexoGift kolaylık ve esnekliği kalbinde tutan bir uygulama. Değiştirmek istediğiniz çekin dilediğiniz bir markaya da başka birden fazla markaya dönüştürmeniz mümkündür. Burada önemli olan tek şey ilgili çekle henüz bir harcama yapılmamış olmasıdır. İkinci olarak da değiştirmek istediğiniz çekle almak istediğiniz çek ya da çeklerin toplam tutarı birbirine eşit olursa herhangi bir problemle karşılaşmadan saniyeler içerisinde çek değişimi işlemini yapıp dilediğiniz markadan harcama yapabilir hale gelebilirsiniz.
O zaman Mert Bey, biz ikna olduk. Tüm bu güzel anlatımdan sonra FlexoGift almak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız?
Başta da söylediğim gibi FlexoGift kurumların çalışanlarına vermiş olduğu bir ürün. Bu nedenle eğer ki siz de firmanız tarafından FlexoGift'le ödüllendirilmek istiyorsanız onları sodexoavantage.com'a yönlendirerek detaylı bilgi alarak satın alma sürecine girmelerini sağlayabilirsiniz.
Mert Bey, tüm bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sodexo'yla işinize gelecek.